İbadet. Bu Tanrı'ya inananlar için belki en önemli bir şey. Doğru mu? İbadet. Ya da Tanrı'ya inansınlar ya da inanmasınlar, herkes bir şekilde kendi tanrılarına ibadet ederek yaşamaktadır. Bir şekilde. Peki sormak istediğim şey şu, şu neden ibadet kılmaktayız? Neden? Niçin? Bu önemli. Birincisi, gözükmeyen, görünmeyen Tanrı'ya karşı bir korku. O korkudan dolayı ibadet kılanlar da var. İkincisi, şimdiye kadar bizi öldürmeden yaşatan, öldürmeden yaşatan, şimdiye kadar hiç öldürmeyen, öldürmeyen, şimdiye kadar bizi yaşatan Tanrı'ya karşı şükranımız var. Doğru mu? Üçüncüsü, bundan sonra da mutlu bir şekilde, sorunsuz bir şekilde bizi ya da ailemizi ya da ülkemizi ya da dünyayı e, götürebileceği bir e, arzular var. Ondan dolayı ibadet kılmaktayız. Dördüncü, önemli, daha önemli belki. Tanrımız ibadet kılmamızı istiyor. Tanrı'nın iradesi olduğunu söylemeye çalışıyorum. Peki, daha önemli olan konuya geldi. Peki, Tanrı bizim şu an kılmakta olduğumuz bu ibadete karşı nasıl düşünüyor acaba? Hiç düşündünüz mü? Acaba benim şu an kılmakta olduğum bu ibadete karşı Tanrı ne diyecek? Doğru mu? Yoksa kabul mü? Ama benim düşüncem değil, Tanrı'nın düşüncesi kutsal kitapta açık bir şekilde yazılmaktadır. Zaten ibadet hakkında Tanrı'nın düşüncesi zaten kutsal kitapta görebiliyoruz. Yeşaya birinci bölüm on birinci ayette açık bir şekilde yazılmaktadır. Kurbanlarınızın sayısı çökmüş. Bana ne? Diyor Rab. Yakmalık koç sunlarına, besili hayvanların yağına doydum diyor. Bana ne diyor? on ikinci ayette devam ediyor. Huzuruma geldiğinizde av, avlarımı çiğnemenizi mi istedim sizden?
on üçüncü ayet Yeşaya'nın anlamsız bu sunuları getirmeyin artık. Bu hudan bu iğreniyorum. Kötülük dolu bu törenlere yeni bir ay, Şabat günü ve kutlamalarına ve düzenlemenizde toplantılara dayanmıyorum artık. Bıktım, sıkıldım sizlerin bu ibadetinize diyor. Biz bazen, bazen Koreliler arasında e, ibadetimiz bugünkü iyi oldu ya da kötü oldu, iyi olmadı diyoruz. Doğru mu? Evet, Koreliler öyle diyoruz. Peki iyi sunulan ibadet nedir? Ve iyi sunulmayan ibadet nedir o zaman? Bugün okumuş olduğumuz ayetlerden e, bir başlık koyalım bakalım. Tabii ben koydum ama yani başka bir başlığı koymaya kalkarsa şöyle bir başlıklar olabiliyor. Birincisi Habil ve Kain olabiliyor. Kain olabiliyor. İkincisi e, neden Tanrı Habil'in ibadetine kabul görmüş olup Kain'inkine niye reddetti? Ya da üçüncü başlıkta şu olabilir. Tanrı'nın kabul edilen ibadet nedir? Öyle bir düşündüm. Bunlar koyabiliyor tabii yan bir başlık olarak. Peki ben herkese bunu sormak istiyorum. Koreli olsun, bu Türkiye'den gelenler olsun. Bugün bu bizim Tanrımız. Bizim bu ibadetimizi kabul edebileceğinden emin misiniz? Emininiz var mı? Bakın, eğer Tanrı, bizim Tanrımız bizim ibadetimizi kabul etmiyorsa biz boşuna şunu kılmaktayız. Boşuna ibadet etmekteyiz. Değil mi? Boşuna boşuna bunu yapmaktayız. Onun için emin olmamız lazım ki Tanrı'nın ibadetine, iradesine göre kurulan bir ibadetimiz olsun istiyoruz. Şimdi bugün okumuş olduğumuz bu ayetlerden iki kişi ortaya çıkıyor. Kimdir? Habil ve Kain. Bu Habil'in ve Kain'in e, ibadeti çok önemli. Çok önemli. Neden? Neden? Çünkü Tanrı'ya sunulan dünyanın ilk ibadeti. Bu dünyanın yaratılışından itibaren ilk sunulan ibadeti idi. Dolayısıyla çok önemli. Bugünkü ayetlere göre Biz görüyoruz ki, öğrenebiliyoruz ki Habil'in ibadetini kabul etmiş olup Kain'in ibadetini kabul etmemiş olduğunu görüyoruz. Ve oradan biz neyi öğreniyoruz? Çok bir e, derin bir şekilde, ciddi bir şekilde düşünmeye başlıyoruz. Hangisini başlıyoruz? Neyi düşünüyoruz? Yani sunulan her ibadeti kabul etmeyen Tanrımız var şu an. Sunulan ibadeti neyse kabul eden Tanrı'ya, Tanrıysa hiç sorunumuz olmayacaktı. Ama bakıyorum ki birinin ibadetini kabul ediyor, birinin ibadetini kabul etmiyor. Bunu öğrenebildik. Yani eğer misal Tanrı çok da yani bir aç gözlü bir ilahi olsaydı, bu sunduğumuz her şeyi koşulsuz kabul etseydi sorunumuz olmayacaktı. Yani çok da iki yüzlü hayatlar yaşadığı sürece ben Tanrı'ya doğru bir şekilde bir şeyler sunabiliyordu. O zaman giderebiliyoruz. Tanrı kabul edecek nasıl olsa zaten diye düşünerek sorun olmayacaktı. Yani bizim hayatımız berbat, berbat. Fakat e, Tanrı'ya karşı her şeyi ben sunduğum zaman Tanrı kabul edecek. Sorunumuz yok. Sıkıntı yok diye düşünerek rahat rahat yaşardı. Fakat biz öğrenmiş ki, bugün öğrenmiş ki Tanrı sunmuş olduğu bütün ibadete kabul et, yani e, her şeyi kabul etmiyor. Kabul edilen ibadeti var, kabul edilmeyen ibadeti var demek ki. Yani bakın biz şu an boşuna burada olup da yani çok gayretimiz ile Tanrı'ya Tanrı kabul edeceğine e, inanarak e, sunduğumuz bu ibadet ya kabul etmezse, ya kabul etmezse düşündünüz mü? Dolayısıyla Tanrı'ya karşı kabul edilen ibadet olacak. Mutlaka. Yani niye boşuna boşuna burada oturuyoruz? Dolayısıyla bugün Tanrı'nın kabul edilen ibadet ne olduğunu kesinlikle doğru bir şekilde öğrenmeliyiz. Çünkü bu ibadet yaratılmış olan bu kulların en önemli Tanrı'ya karşı bir vazifesi olacaktır. Oysa 한국 터키 말을 모르는 분들은 갑자기 왜 오이를 사라 그러냐고 그런데 oysa 오이가 싸다는 것도 아니에요. Oysa 그렇다면 oysa Kain'inkini kabul etmeyip Habil'inki kabul etmiş olduğuna göre iki ibadetin farkını öğreneceğiz.
Ama herkes böyle okuduğumuz sıralarda biz pek bir şey keşfedemiyoruz. Yani Habil de e, sun, sunusunu sunmuş oldu, Habil de sunmuş oldu. Yani farkı yok ki e, Kain'inkini kabul edilmemiş ve Habil'inkini kabul etmiş. Allah Allah, hayret bir şey. Ya farkı ne ki? İkisi de kendi çalışmış olduğu ortamdaki o meyvelerinden birini Tanrı'ya sunmuş oldu. Yanlış değil yani. Ama birini kabul etti, birini kabul etmemiş olduğunu görüyoruz. Allah Allah. Nedir sebebi? Nedir sebebi? O sebebini açıklayacağım, bitireceğim. 이것만 마치고 바로 끝내겠습니다. 보통 제가 한 시간 전에 이런 얘기를 합니다. 끝내게, 끝나게 하셔야 돼요. Şimdi bitireceğiz. Birincisi, Habil'in ibadeti imanla sunulan ibadetti. İmanla sunulan ibadetti. İmanla. Çok önemli. Demek ki Kain imanla sunulan ibadet değildi. Dolayısıyla bakın, bugünkü hala şu an e, Tanrı'ya karşı özen göstermekte olduğumuz bütün ibadetimiz, bütün ibadetler imanla sunmamız lazım. İmanla sunmadıkça kabul, sunmamadıkça kabul edilmeyeceğini öğrenmeniz lazım. İmanla, imanla sunmamız lazım. Ki Tanrı kabul edecek. Habil'in ibadeti imanla sunduğu bir ibadet idi ve Kain'inki değildi. Yani burada neyi öğreniyoruz? İman, bu imanımız ibadetimizi belirlenmektedir. Önemli yani. İbadet, iman önemli. İman, bu imanımız, bu ibadetimizi Tanrı'ya olan bu imanımız ibadetimizi belirlemektedir. Doğru mudur? İkincisi, Habil'in ibadeti o ortamda çıkmış olduğu, bu sunduğu kurban sahip olduğu ilk ve en değerli sunuydu. En değerli, ilk ve en değerli sunuyu sunmuş olduğunu görüyoruz. Habil'inki. Fakat Kain'inki öyle değil. Yani bizim Rabbimiz vermiş ki biz, bizim Rabbimiz ilk ve hayatımızın en değerli bir şeyi sunmamızı istiyor Tanrı'ya karşı. Yani geri kalan bir, küçücük bir art, artmış olan küçücük şeylerini e, zaten başkaları kullanmadıkça kullanabilecek yeri olmadığından dolayı ey Tanrı'ya verelim. Tanrı kabul edeceğini mi sanıyorsunuz?
Son olarak, 마지막, son olarak, 이것도 한 삼십 분 전에 얘기를 해요. Son olarak Habil'in yaşamı Kain'in yaşamıyla farklıydı. Bu önemli, farklıydı. Dördüncü ayete bakıldığı zaman Tanrı Habil'in ve onun sunusunu dedi. Çok önemli. Habil ve onun sunusunu kabul etti. Kain ve onun sunusunu kabul etmedi diyor. Onu bulabildiniz mi? Onu keşfedebildiniz mi? Öyle yazılıyor. Dolayısıyla Tanrı sadece sunuyu kabul etmiyor. Sunmuş olan o kişiyle birlikte kabul ediyor. Onu verilmiş oluyoruz. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Bizim şu an Tanrımıza, Tanrımıza karşı sunmuş olduğumuz bu ibadetimiz bütün yüreğimizle, imanımızla, gerçek imanımızla bizim yaşamımız hep birlikte, yaşamımız birlikte Tanrı'ya sunduğunuz an kabul edilecektir. Aksi halde siz boşuna burada oturuyorsunuz. Boşuna tapınmaktasınız. Boşuna kılmaktasınız. Eğer bu şekilde siz ibadetinizi kılmıyorsanız, ne kadar güzel bir takım elbiseyle gelin, ne kadar şu bağış kutusuna bağışlar atabilirsiniz. İster, istediğiniz kadar iyilik yapın, istediğiniz kadar namaz kılın, istediğiniz kadar oruç tutun, istediğiniz kadar bu komşulara yardım edin. Boş boş olduğunu unutmayınız. Tanrı asla sizin ibadetinizi kabul etmeyecektir. Bizim gerçekten şimdiye kadar şimdiye kadar ne yaptık? Kesintisiz, durmadan ibadet kılmış olduk. Şimdiye kadar. Hayat boyunca. Acaba diyorum kendi kendimize soralım. Tanrı tarafından kabul edilen ibadetimiz oldu mu acaba? Emin misiniz? Yoksa, yoksa sadece bizim bu bereket alacak şekilde oturup bu ibadete katıldınız. Tanrı'ya bir şey sunmamız gerekiyor. Siz neyi sunacaksınız? Tanrı'ya karşı bu emin, sarsılmaz bir imanla ibadet kılmakta mıyız şu an biz? O önemli olduğunu söylüyor.
Şimdiye kadar belki Tanrı istemediğin şekilde çaba göstererek yaşadıktan sonra sadece pazar günü bir saat buraya oturup da kutsal kutsal görkemini göstererek sanki ona karşı ibadet kılmakta olduğunu göstermeye mi çalışıyorsun? Tanrı görmez mi? Tanrı okumaz mı? Tanrı anlamaz mı? Böyle bir ikiyüzlü olmamızı zaten Tanrı istemiyor bugün. Bu ayetler vasıtasıyla bunu söylemeye çalışıyor. Yani bu bir saat, bu tapınmamız, bir saat ibadetimiz ne ki? Geri kalan bu altı gün, yirmi üç saatimiz de Tanrı'ya sunmamızı istiyor.